Hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birkaç dakika önce Max çıkardım. LordEfe hesabındayım. El Primo'yu kasayım dedim, altı yüz beşti ama düştüm, çaktırmayın. Efe bilmiyor da. Biliyor da olabilir. Neyse. Max çıkardım az önce. El Primo ile maça girmiştim. kırk jeton geldi. Açtım, Max çıktı. Vallahi çok şaşkınım şu an. Burada hala yeni yazıyor. Basıyorum. Bugün bunu beş yüz kupa yapacağım. Evet, duymadık, duyduk duymadık demeyin. Bir seviyede beş yüz kupa. Şu an saat yedi on geçiyor. Saat on gibi falan yapabilir miyim hiç bilmiyorum ama en az iki saat süreceğini biliyorum. En az o da. Neyse, ben yapıp geleceğim. Son kupalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Max birkaç günde yaptık. Fakat ee, Efe'nin Efe bu hesabı, yani Jitter Bey bu hesabı bir arkadaşına daha vermiş. O da iki seviyeye yükseltmiş. Bu yüzden başlık tamamen değişti. Max çıkartıp Lord F Max çıkartıp LordEfe'ye on yedi bin yaptım kupası olacak. on yedi bin çoktan yaptık. Yaptım yani. Neyse. Mağara arası map'i var. Çok kötü. Berbat bir şey. Berbat bir map. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Dynamike'ı da düştüm zaten yanlışlıkla altı yüzden. Onu da kasmaya çalışacağım bu map'te. E, Dynamike iyi olur sonuçta. Penny var. Bas git. Oğlum sen gerizekalı mısın? beş yüz kupadayız. Mal. Arkadaşlar bu ne? Bot mu ne? Anlayamadım ben. Sen öldün ki. Bay bay. Evet. Bu arada arkadaşlar profil resmimiz değişti. Profil resmimi yapan benim arkadaşım. Onun kanalını da hem kartlara hem açıklamaya hem de yorum kısmına sabitleyeceğim. Oha lan, ne ara iki kişi kaldı. Bu yüzden onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Lütfen please. Lan siz beş yüz kupadasınız. Nasıl böyle oynuyorsunuz? Aha. Gelecek o. Canım da olsun. Galiba bot. Lan dört yüz seksen kupada nasıl bot oluyor? Yanıma ışınlanmazsa iyidir. Şunu da bir kırayım. Güçleniyor. Oğlum ben vallahi oynarım. Bayağı. Benim sürem var. Videoda kısa olmasın diye zaten birazcık uzun tutacaktım. Çaktırmayın.
Lan. Aha beleş yük. Beleş yük abicim. Beleşe konarım. Oğlum sana bir meteor atsa var ya. Ağzına. Öl. De. Evet arkadaşlar. İlk maçtan on kupamızı aldık. Bu arada tekrarlıyorum. Lütfen e, şu anda kartlarda da çıkmış olabilir. Kartlara koyar mıyım onu bilmiyorum da açıklamayla yorumlara yüzde yüz koyacağım. Lütfen onun kanalına da abone olmayı unutmayın gençler. dört dört. Evet orada da bir max var. Benden bir veya iki seviyecik yüksek. Oğlum biz dört yüz kupalardayız. beş yüz olacağız. Siz niye böyle oynuyorsunuz arkadaşlar? Bunlar normalde böyle değil. Bu arada arada sırada Brawl Stars'a bir donma geliyor. İnternetten kaynaklı değil ama ne neyle kaynaklı olduğunu da bilmiyorum ben. Siz biliyorsunuz mu arkadaşlar? Şşş. Evet benden bir seviye yüksek oldu. Aha. Ha basket bir. Arkadaşlar bu arada kutuları çok yavaş kırdığı için mermiler Allah'tan hızlı doluyor. Çok da bir sıkıntı yaşamadım. Lan sekiz bir sıkıştırsan oradan gerizekalı. Ya bir sen ne alakasın? Daryl var aşağıda. Geber lan. Abicim niye sıkıştırıyorsunuz? Arkadaşlar sıkıştırdılar ama ya. Neyse. Kötü oldu. Eksi iki yedik. on bir kupa lazım bize. Bize on bir kupa lazım. En az iki maçta oluyor. Dynamike. Aslanım sen burada ne yapıyorsun? Evet hemen şunu da alalım. Şurada biri var bence. Yokmuş. Şu sağa gideceğim, belki kutu vardır. Kutu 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 kutu. Kutu verin bana, kutu verin. Lan Dynamike hala salmıyor lan. Sal bir kardeşim ya. Orada bul bibi kesi. Tehlikeli bir çayır o. Arada şurayı da aha. Lan bir basket. Adam hasar yemeyi göze alarak geliyor ya, tamam. Bu çalı iyi gençler. Ultim doldu dolacak.
Ben şahsen şaşırmadım. Nita var. Ondan ultimi rahat doldururum. mister P, Crow. Evet, Crow mister P'yi kesti. Oha, çok koyuyor lan. Bir vuruş daha atsa on altı canım kalıyordu. Evet, şu anda artı bir kupa alıyoruz gençler. Ölürsek. Artı dörde yükseldi bu. Pardon, artı beş lan. Daha dört yüz kupadayız. Hey genç. Ölmedi. Nasıl ya? Neyse, artı beş aldık. Güzel. Son altı kupa gençler. İlk üçe girersem bu olay bitiyor. İlk üçe girersem bu olay bitiyor. Bir, bir seviye dört yüz elli kupa yaptık. Efe'nin arkadaşı gitti iki seviye yaptı ya. Başını ağzına sıçtı ya arkadaşlar ya. Yorumlarda ona linçleyin please. Aa, dondu bak. Yorumlarda onu linçleyin. Jitter Bey de görsün. Bana da haber vermiyor ha arkadaşına verdiğinden. Ne yapıyorsun lan Nita? Aa, öldü salak. <gasps> Dondu. Ağzına edeyim. Arkadaşlar dona dona kaçtım. Ama internetle alakalı değil. Mobil verideyim lan. Leon varmış. <laughs> Oh, iki yük de var orada. Can da olsun alacağım. Aldım, güzel. Beleş iki yük arkadaşlar yani neyin götür. Bence burada biri var. Yanlışlıkla ateş edeceğim bu arada. Ee, o ilk baştaki elli bir saniyelik kısım şey, adını siz söyleyin. Onu çıkardığım gün çektim. Bunu birkaç gün sonrasında çekiyorum. Şurada biri var mı? Yok. Şurada biri var mı? Var. Bu yüzden e, onda kulaklık takmamıştım. Şu an ölürsek eksi iki alıyoruz bu arada. Brock git ya. Oyun başından beri salmadın beni. Ha bak meteor. Öldü. Uğraşmayacağım. Aa, canı azmış lan. Uğraşacağım. Ya bak Brock, sen çok fazla oluyorsun. Yeter lan. Seni öldüreceğim. Yeter be. Hayır hayır hayır. Ben uzak mesafeyim. O yakın. Böyle bir avantajım var. Canım da olsun. Can da olsun bana yeter. Güzel. Nerede bu şimdi?
Aha, tam tepesine meteor verdi la. Supercell, aferin Supercell. Ya bas git. Evet arkadaşlar, öldük ama sıkıntı yok. Max'e böyle beş yüz kupa yaptık. Gerçekten bir seviyede dört yüz elli kupa yapmıştık ama Efe'nin şerefsiz arkadaşı. Evet, ona yorumlarda linçleyin. Linçle linçle linçle. Bunu iki seviye yapmış. Ben bilerek yapmıyordum. Şerefsiz yapmış işte. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da böyle oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada yorumda ve açıklamadaki linke tıklayarak arkadaşımın profil resmi yaptığı, benim profil resmimi yapan arkadaşımın kanalına da gidebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.